Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu belirtmemde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video gördüğünüz üzere otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Videomuzun konusuna gelecek olursak gördüğünüz üzere dört yıl aşkın süreden beri kullanmakta olduğumuz Türk Telekom Tivibu üyeliğini bu pazar itibariyle sonlandıracağım. Nedeni de gelecek olursak bana göre Türk Telekom'un müşteri memnuniyetsizliği ve Türk Telekom'un yanlış ticari politikaları diyebiliriz. Nasıl mı? Örneğin en ufak bir arıza durumunda kapattıracağım dediğimde veyahut da ilgilenmedikleri yetmiyormuş gibi kapattıracağım dediğimde yok işte beyefendi sizin işte bu kadar kontratınız var, cayma bedeli çıkar, yok ceza işlemi devreye girer gibilerine ee, ve bunun yanında biçimli biçimsiz konuşmaları açıkçası beni bu konuda bu Tivibu üyeliğini kapattırmaya yönlendirdi. Pekala bunu kapattırınca ne olacak? Normal sıradan bir çanak antenin aracılığıyla uyduya bağlanacağım. O şekilde karasal yayınlarda, yani ulusal ve yerel basındaki bütün şeyleri izlemeye çalışacağım. Normal uyduyla, TürkSat uydusuyla. Asıl şey şu. Hemen hemen iki aydan beri de zaten taahhütüm iki ay öncesinde bittiydi. iki buçuk ay öncesinde. Ee, yüksek yüksek ödedim. Hiç de umurumda da değil zaten. En azından bu Türk Telekom firmasına gebe kalmadım. Asıl şey şu. İnternet servis sağlayıcımız da maalesef Türk Telekom kaldı ki e, alternatifi olsa gerçekten Ocak ayında onun da kontratı bitiyor ve e, bunu da kapattırmayı düşünmüyor değilim. Kapattırmasam bile açıkçası kontrat yapmayacağım. Çünkü kontrat demek birebir gebe kalmak demek. Yani tüketiciyi mahkum etmek demek. Ve işin enteresanı şu arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadıkları halde bu kadar fiyatlar çekmeleri neden? Sıradan bir yani uydu sistemi diyelim. Dijital platform diyelim artık, ne derseniz deyin. Hiçbir şey yapmadıkları halde bu kadar astronomik rakamlar çekmeleri ne kadar etiktir bilemem. En azından ben kurtuluyorum. Güle güle Telekom, Tivibu, güle güle.
Ve bundan sonra da kesinlikle büyük sözüme tövbe ama almayı da düşünmüyorum arkadaşlar, bilginizle. Dediğim yani videonun başında da tamamıyla Türk Telekom'un bana göre müşteri memnuniyetsizliği ve etik olmayan ticari politikaları diyebilirim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.